Sergen Yalçın'ın Beşiktaş'a geliş sürecini şöyle en baştan bugüne kadar değerlendirdiğimizde şöyle bir fotoğraf çekebiliriz. Şimdi Beşiktaş e, Solskjaer döneminde kötü gittikten sonra e, bir grup medya ve taraftarların büyük bir bölümü, buna da sebep tabii Beşiktaş'la kazanmış olduğu son şampiyonluğun sahibi Sergen Yalçın. Sergen Yalçın takımın başına geçsin diye bir çaba vardı.
Taraftar da istiyordu.
Tabii.
Çok.
Yönetim istiyor, taraftar
Tabii ki.
Kredisi en yüksek adamdı.
istiyor.
Hı hı.
Sergen Yalçın o dönemde kardeşi Gürsoy'un sağlık problemleri dolayısıyla bu görevi
Evet.
Affını istedi.
kabul edemeyeceğini, ciddi bir sağlık problemi olduğunu ve Allah rahmet eylesin Gürsoy hem benim kardeşimin
Haklı. Allah rahmet eylesin.
Evet.
takım arkadaşıydı, yakından tanıdığımız
Öyle mi? Hı.
Allah rahmet eylesin.
e, bir kardeşimizdi.
Vay be.
E, Allah rahmet eylesin, vefat etti. Sergen Yalçın o süreçte e, kamuoyunun da e, takdirini kazanmıştı. Şöyle ki kazanmıştı. Hayatta bazı şeylerin evlattan, kardeşten, anneden, babadan önemli olmadığını bizlere hatırlattı.
Tabii ki.
Dedi ki benim canım ciğerim burada yaşam mücadelesi verirken, benim desteğime ihtiyacı varken ben şimdi Beşiktaş'a kafa olarak da faydalı olamam.
En önemli şey aile dedi. Evet. Yani doğal olarak.
Zaten o futbol camiasının şaşalı atmosferi bu durum için uygun değil dedi. Ve görevi kabul etmedi. Bence Sergen Yalçın bu son süreçte biraz daha bekleseydi bugünkü sağlıksız olarak değerlendirdiğimiz almış olduğu kararları almayabilir miydi?
Hı hı.
Yani bir, ben bunu da bugün bayağı düşündüm. Çünkü vefatın üzerinden çok bir zaman geçmedi. beş altı aylık bir zaman diliminde Beşiktaş'ın aşırı ısrarcı olması, biraz da biraz da Beşiktaş'ı çok sevdiğinden tam kafa olarak hazır olmasa bile bu görevi kabul etmesine sebebiyet verdi.
Tabii ki, tabii ki. Tabii birden fazla teklif gitti. Hı hı.
Sağlıklı bir ruh hali olmadığını düşünüyorum.
Çünkü evet biraz daha zaman kendine tanısaydı Beşiktaş bugün belki bu kaosları yaşamıyor olacaktı.
Mentaliteyi toplayıp tamamen gelebilirdi diyorsun.
Sergen de Beşiktaş taraftarında bu kadar antipatik duruma düşmeyecekti. Şu anda sosyal medyada biz eleştiriyoruz. Bizim Sergen'i değiştirecek bir gücümüz falan da yok yani.
Öyle bir amacımız da yok zaten.
Zaten öyle bir şey asla mümkün değil ama öyle bir kampanya şu anda sosyal medyada dönüyor ki yani Sergen Yalçın tüm kredisini tüketmiş halde
Yani <laughs> mümkün değil, aynen. Hı hı.
gitsin, gönderilsin, kovulsun aşamasında. Bu Sergen için kötü bir senaryo.
Hı hı.
Dolayısıyla Sergen Yalçın'ın maç öncesi açıklamalarını siz de takip ettiniz. Bugün her şey çok güzel olacak. Hiçbir eksiğimiz yok. Bomba gibi hazırlandık. Yani bugün gerekeni yapacağız. Özlenen Beşiktaş bugün sahada olacak. Ee, tam kadroyuz, eksiğimiz yok açıklaması. Maçtan sonra yine eksikliklerimiz vardı. Şöyle oldu, böyle oldu ya döndü. Sağlıklı değil. Yani iki saat evet.
Tutarlı değil.
iki saat öncesi yapılan açıklamanın ardından maç sonrası tekrar kadronun yetersizliğinden artık dem vurmanın
Evet. Yakındı.
Hı hı.
bir anlamı olmadığını düşünüyorum. Samsunspor şu anda Türkiye'nin belki de en formda takımlarından bir tanesi.
Dördüncülüğünü koruyor. Kesinlikle.
Avrupa'da dolu düzgün gidiyor. Kadrosunda ama üç yüz bin dolara, ama beş yüz bin dolara, ama bir milyon dolara ucuza, ucuza ama kalite olarak iyi futbol,
Bu işin para olmadığını ortaya koydu Samsunspor.
Güzel bir şey. Anadolu takımının kesinlikle.
tabii iyi futbolcuları bulmuş. Belli ki takımda bir disiplin var. Başındaki hoca iyi bir disiplin, iyi bir takım hazırlamış.
Alman hocanın.
Maçın ilk yirmi beş dakikası maç üç sıfır olurdu. Sergen öyle diyor ama maç öyle değil yani.
on üçüncü dakikaya kadar Ersin yok. on üçüncü dakikaya iki tane, sonra
on ikinci dakikada Samsunspor'un offside gerekçesiyle iptal edilen bir golü var.
iki tane de net kurtarışı var.
Tabii Ersin.
Kurtarışları var ve oyunsal
Tabii.
üç beş dakika sonra bir tane daha kurtarıyor.
olarak da Samsunsporlu oyuncular tabii fiziksel
Yani on altı dakikada üç tane pozisyona girdi.
Tabii tabii.
olarak da Beşiktaş'a bariz bir üstünlük kurdular. Yani özellikle e, maçın berabere bitmiş olması Beşiktaş için bir puan kar gibi gözüküyor.
Ben de öyle düşünüyorum.
Evet, şu anda
Kesinlikle.
Maçın şeyine baktığın zaman yani e, Samsunspor Avrupa Ligi'nde grubunda lider.
evet.
Hı hı.
E, ligde şu anda üçüncü mü dördüncü sırada mı?
Dördüncü sırada.
Dördüncü sırada, önemli bir pozisyonda ve her şeyden önemlisi e, bir futbol takımının sahada ne yapması gerektiğini bize anlatan bir oyun anlayışı var.
Hı hı.
Sağlıklı bir görüntü var. Ee, hocalarının da zaten maç sonu açıklaması, biz burada bir puan kazanmadık dedi.
Hı hı.
Oynadığımız futbolun hakkı üç puandı dedi. üç puanı almalıydık dedi. Ama bugün bir puanla yetindik dedi. Evet, maçın gerçek objektif değerlendirmesi o. Şimdi Beşiktaş e, kadro yapısı elbette ki sınırlı oyuncular var ama yine dönüyoruz, dolaşıyoruz, bakıyoruz ama seçilen oyuncular da teknik heyet seçtiği için dolayısıyla eleştirilerimizi teknik heyete yapıyoruz.
Hı hı.
Yani Salih'i yine seksen kusur dakika oyunda tuttu. İşte e, Çerni
Çerni yoktu sahada.
yok. Adam yok oldu yani. Herif geldiğinde e, makine gibi çalışan bir adam kendi işte e, Avrupa'da oynadığı takımlardaki performansında iyiydi ki Beşiktaş aldı.
Buhar oldu.
Yok. Salih yok. İşte çocuklar Rıdvan elinden geldiğince bir şeyler yapmaya çalışıyor. Kapasite o kadar. Ele avuca şu maç için bir oyuncu Gökhan Sazdağı, ben burada programda söylemiştim.
Hı hı.
Sergen Yalçın farklı şeyler düşünüyor olmalı ki ya Svensson Gökhan Sazdağ'dan on gömlek iyi futbolcu abi.
Svensson'la ilgili.
Bak, bazı futbolcular vardır, takım oyuncusudur. Yani göze hoş gelmeyebilir ama bu adamın saha içerisindeki görev anlayışı, görev disiplini sana diğer oyunculardan daha fazla katkı sunar. Svensson öyle bir oyuncuydu. Gösterişsiz ama işini yapan
Ya insan sağ bek transfer eder mi ya Svensson varken? Yani hiçbir
gibi. Şimdi
çok şaşırtıcı bir transfer.
Gökhan Sazdağı'nı aldın, Svensson denen adamı sildin defterden, gönderdin.
Evet. Bu o, o anlama geliyor.
Hiç kal
Sana asansörde yer yok diyor.
tutmadı. Tutmadı.
Seninle çıkamayacağız.
Ersin'i Mert Günok'un yerine tercih ettin. Ersin oynadıkça bugün Samsun maçında performans ortaya koydu. Evet. Sergen Ersin'i oynattı. Ersin de formanın hakkını veriyor diyebiliriz abi.
Rahatlıkla.
Evet. Ama onun dışında bakıyorsun Cengiz,
Bir gol bir asist. <laughs>
evet, bir gol bir asist.
Evet öyle.
Yani resmen asist yaptı ya.
Yani e, o seviyede bir futbolcunun o mevkide o topu oraya atmayacağını bilmesi lazım ama futbolda oluyor.
Çok şaşırttı. Hayal kırıklığı.
Bireysel hata diyelim.
Olur.
Sergen de zaten diyor bireysel
Hepimiz yaptık da şu anda yorumcu olduğumuz için böyle sallayabiliyoruz. Yoksa kendi oynarken de bir çuval hatalar yapmıştık.
bireysel hatanın önüne geçemeyiz diyor. Şöyle baktığın zaman Beşiktaş bir puanı aldı ya, bu maç için Şu oyuncu üç dört tane oyuncu iyi oynadı diyebilir miyiz? Yani maçta sivrilen Beşiktaş adına.
Arıyoruz, bulamıyoruz.
Beşiktaşlılar daha farklı gözle
Yani El
Ersin
seyredebilir belki ama.
Feneri bir o, bir o.
Destanoğlu diyorum ben. O da kaleci yani.
Diğer El Feneri'yle arıyoruz, bulamıyoruz.
Şimdi e, şimdi bizim e, futbolda futbolda e, bir istatistik var.
Parlamıyor. Aydınlatmıyor yani. Taraftarlar mutsuz.
Bu istatistik şöyle diyor. Diyor ki bir takımın maç kazanabilmesi için yedi tane, bak minimum yedi oyuncusunun iyi oynaması gerekir. Maç kazanması için minimum yedi oyuncunun.
Liderliği ele alması lazım.
Eğer yedi oyuncun iyi oynayarsa bir maçta senin o maçı kazanma ihtimali yüksek.
Kişisel lider de olacak.
Eğer dokuz oyuncun iyi oynarsa o gün, eğer dokuz oyuncun iyi oynarsa o gün maçı rahat kazanırsın.
<laughs> Tabii.
on bir oyuncunun on biri de iyi oynarsa maçı farklı kazanırsın. İstatistik budur.
Evet.
Şimdi bugün Beşiktaş'ta biz kaleci Ersin'den başka oyuncu konuşamıyorsak
Konuşmuyorsak.
Evet.
bir puan kar diyelim Beşiktaş'a.
Ben şu gözle bakıyorum sevgili kardeşim. Buradan milli takıma oyuncu yollayabilir miyim? O gözle bakıyorum. Bir tek Ersin'i konuşabiliyoruz. İkinci, yani diğer kardeşlerimizi de yerli olarak farz edelim veya kendi milli takımları olarak görelim. Gidebilir mi? Yok. Öyle bir pırıltı, öyle bir ışıldama yok yani. Bir tek Ersin'den bahsediyoruz. E ne oluyor? Taraftarlar o yüzden küsüyor yani. Gümbür gümbür bir Beşiktaş göreceğine inişe geçen bir Beşiktaş görüyoruz yani.